Bedenim benim makinem, şöyle diyeyim.
Tabii ki canını seven bu işi yapmaz. Canı tatlı olan bu işi yapamaz.
Bıraksalar ben yarın da çıkarım ama arıyorlar, yarın bir iş var diyorlar. Çok cazip bir kazanç. O yüzden de bırakamıyoruz.
Şimdikinde sadece üşüdüm. Ama ilk bu işe girdiğim zaman, ilk yanma tecrübemde kalbine hakim olamıyorsun. Kütür kütür ötüyor.
Emrah, dün neredeydin sen? Dükkan açmamış, saatlerce kapıda bekledik.
Set vardı işte bizim yeni projeyle alakalı.
Yine dayak yedin.
Yok be abi, bu sefer ben dövdüm tam tersine.
Bırak şimdi, inanmıyorum. Her zaman aynı palavra.
16 yaşlarındaydım. Yine kuaförlük yaparken işte bir müşteri geldi o anda. Meğer ki menajermiş. Fiziğime falan baktı. Atletik olduğumu anladı. Gitti ne dedi? Aklıma yattı aslında. Gittik bir ajansa yazıldık. Yavaş yavaş işte setlere falan çağrıldılar. Orada baktım sadece oyuncularla ilgilenen bir grup var. Anladım ki oyuncu aksiyoncularıymış. Merak sardım işte küçüklükten beri ata bindiğimden dolayı eğitim vererek başlıyoruz dediler. Hançer, ok, kılıç üzerine ve bu sektöre ilk adımımızı atmış olduk.
Dublörlük mesleğine arkadaşımın vasıtasıyla girdim. Altyapıdan zaten dansçıyım, zaten sporun içindeyim, dövüş sanatlarını seviyorum. Yaptığım şeyler bunun içerisinde olan alanlara dahil olduğu için girip adapte olmam ve sevmem daha hızlı şekil aldı diyebilirim.
Türkiye'de meslek tanımlarını Mesleki Yeterlik Kurumu diye bir kurum yapıyor. Burada bizim sinema, televizyon sektöründe tanımlanmış pek çok alan olmakla birlikte bir de tanımlanmamış meslekler var. Dublörlük de bunlardan birisi. Ama dublörlerin yaptığı işler aslında tehlikeli olabilecek aksiyon, hareket, silahlı sahneler, ateşle, alevle gibi böyle özel bir tertibat, özel bir beceri gerektiren sahnelerde oyuncuların yerine kullanılan insanlar. Tanımının olmaması aslında dublörlük mesleğinin ne olduğunun Türkiye'de çok da belirsiz olduğunun da bir göstergesi.
Yasal yaramazlık alanı. Giriyorsunuz o alana ve tabii ki dışarıdan çok daha farklı bir hayat. Her şey farklı bir düzende ilerliyor ve sahneniz neyi gerektiriyorsa onu yapıyorsunuz. Farklı bir karakter oluyorsunuz. Bir oyuncuyla bir gün aynı oluyorsunuz. İkiz gibi dolaşıyorsunuz.
Bir oyuncunun sakatlanması demek o filmin ciddi bir sekteye uğraması demek. Bir oyuncunun yere düşmesi bile olsa burada dublör gerekli her zaman. Dublör gerçekten oraya düşmeyi bilen kişi.
Direkt birisi gelip hemen stunt, yani dublör direkt olamaz. Bu çok riskli bir iş. Kendine zarar verebilir. Bunu sağlam bir eğitimini aldıktan sonra ancak değerlendirilebilir.
Bedeninize zaten iyi bakmak zorundasınız. Çünkü bu iş tamamıyla bir beden işi. Yani dövüş sanatlarıyla da, kondisyonla da, ağırlıkla da hepsiyle haşır neşir ve iç içe olmanız gerekiyor.
En son İç Gülüş'te mi oynamıştın sen?
Evet kanka, hem de öyle bir sahnem var ki yemin ediyorum artık sahneyi tekrarla tekrarla belim ağrıdı. Ben buldum kanka işte bunu. Uçtu. Tak beni düşürüyor. Çat masa kırılıyor.
Güzel dövmüş adam sizi.
Yemin ediyorum 2 hafta ayağa kalkamaz oldu. Bu sahneyi en az 5 kez denedik. Her düşüşümde de masayı kırdım.
Zaten iptal olmuştu. İşe de geç geldi. Birkaç gün de hiç oturamadı kalkamadı yani.
Sette çok farklı fiziksel ortamlarda çalışmak zorunda kalabiliyor oyuncular. Bunlara örnek verirsek yani bir trafik kazası, ateşli silahlar, kesici delici silahlar gibi. Bunun haricinde yüksekten düşme, suya dalma, atlama gibi fiziksel olarak hazırlıksız bir şekilde yaptığında ona zarar verebilecek pek çok aksiyonu yapmak durumunda kalıyorlar. İşte burada zaten o insanlar bunları birebir yaptıklarında hayatları tehlikeye atılır eğer bir hazırlıkları yoksa.
Atla geldin buraya, çektin, çevirdin, bir tanesini attın. Öbürü geldi, tuttun, üstünden geçirip yumruğu vurdun.
Cidden çok tehlikeli işler yapıyoruz ama ekranda izleyen izleyiciler bunun farkında değil.
2-3 hafta önce kaşım patladı. Ters bir yumruk oyuncunun atması üstüne 7 dikiş atıldı dudağıma. Ayak bileği çıktı yerinden. Küçük parmağım kırıldı.
Sete girdiğiniz andan itibaren her şey bir risk. Büyük bir savaş alanındayken bombanın yanından geçecek bir insanın bir saniye geç geçmesi, yanan bir insanın birkaç saniye geç söndürülmesi, kılıç kullanan bir insanın o kılıcı nerede durduracağını bilmemesi ya da çok hızlı hareket etmesi. Beden işi olduğu için adım attığınız her an risk içeriyor. Başıma bir şey geleceğinden korkmuyorum. Sadece adrenalinle birlikte bir o korkuya yakın heyecan oluyor.
Dublörler haricinde bir de oradaki atmosferlerin kendisini yaratan ekipler de var.
Böyle şeker camımız var. Sette, kavgalarda kullandığımız zarar vermeyen fake bir malzemedir. Sinema sektörü kolay bir sektör değildir. Çünkü olmamış bir şeyi olmuş gibi gösteriyoruz insanlara. Ama en ağır yüklerini çeken arkadaşlar dublör arkadaşlardır. Benden nefret ederler. <laughs> Çünkü hep atıp zıplatıyorum bunları.
Yanmada kullandığımız jel 15 saat civarında bir buzlu ortamda, buz tutmayacak ama olabildiğince de en soğuk halinde kullanmak gerekiyor. Kulaklarını falan kapattığından dolayı dış dünyayla tamamen kopuyorsun. Yani olabildiğince daha az nefes alman gerekiyor. O alevleri içine çekmemen için ve gözlerini inanılmaz kısman gerekiyor. Sadece yani o esnada vücudunu hissedebiliyorsun. Sadece his. Buran daha fazla yandığını hissediyorsun. O hisle beraber belki oranı savurmaya başlıyorsun. Yani bölgesel yanmalarını parça parça hissediyorsun. Bedenin o adrenalini istiyor. Herkesin işte korkarak izlediği bazı şeyleri sen keyif alarak yapıyorsun. İstediğin kadar bedenine güven, istediğin kadar güçlü hisset, istediğin kadar performansın iyi olsun, eğitimlerin tam olsun, ekibine güvenmiyorsan bu iş gitmiyor.
Yat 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 yat. İyi misin? İyiyim abi. Oğlum bayağı iyi yattın ha.
Onları gördüm ondan yat dedim.
Evet, çünkü elbiseler yırtılmaya başladı. İyi, ben bayağı dökmüşüm ha. <laughs>
Sette herkes hata yapabilir, normaldir. Kamera asistanı yanlış kayıt yapabilir veya kayıta girmez. Bunları tekrar olur ama bizim tekrarımız yok. Yanlış bir hareket, dalgınlık oradaki bütün insanların hayatına da bile mal olmasa en azından yaralanmasına sebep olabilir.
Çok mu tehlikeli ya? Hani
Hayır hayır, hiç tehlikesi yok. O yüzden biz varız. <laughs> Zaten iki sefer döndüğünüz zaman diyeceksiniz ki bir daha çevirin beni diyeceksiniz. Çevirdiğinizde o zaman ben sizden para isteyeceğim.
Stunt koordinatörü herhangi bir aksiyon sahnesinde sahnede görev alan yardımcı oyuncudan, dublörden, yönetmenden, kameramandan tutun. O esnada, o sahnede kim varsa onların tümünün güvenliğinden sorumlu olan kişiyiz aslında.
Stunt'ın önce can güvenliği, sonra iş. Her dal için özellikle bir stunt seçiliyor. Araç sahneleri, yanma sahneleri, yüksekten atlama sahneleri, o sahneler için en iyi olanları.
Gerçekten ciddi bir eğitim ve eğitim süreci istiyor. Ciddi bir tecrübe istiyor. Bunların yetkin kişiler tarafından ciddi bir şekilde denetlenmesi gerekiyor.
Aslında çok zorlu alanlarda hazırlıklı bir şekilde icra etmeleri gereken bir meslek.
Film setleri tehlikeli sınıftaki iş yerleridir. İş güvenliği uzmanı ve ambulans bulundurulması zorunlu yerlerdir. Acil durumda nasıl tehlike yaratmayacak şekle getirileceğinin herkes tarafından bilinmesi gerekir.
Yapım şirketlerinden bize senaryolar geliyor. Kendi senaryo analizlerimizi yapıyoruz. Aksiyon sahnelerini komple çıkartıyoruz. Ondan sonra yönetmen ve yapımla birlikte tekrar toplantıya oturuyoruz. Onların istediklerini, bizim verebileceklerimizi, hangisi güvenli, hangisi güvenli değil, hangisi yapılabilir, hangisi tehlikeli. Bunları ayırt ettikten sonra sahada teknik rekeye çıkıyoruz. Aslında orada sahneyi biz bitiriyoruz.
Yalnız erkekler tarafından yapılan bir işti. Kadın kullanılacağı zaman yurt dışından getiriliyorlardı. Burada artık okullarda kendileri alıp eğitmeye başladıktan sonra evet belli bir noktada kadın dublörlerimiz artık olmaya başladı. Çok yokuz, az varız, az bir topluluğuz ama bu işi erkekler kadar kadınlar da iyi yapabiliyor.
Oyuncular genellikle 4 A'lı sigortalı şeklinde çalışmazlar. Oyuncuların da tıpkı diğer esnaflar veya ticaret erbapları gibi bir faaliyet kodu vardır. Buna NACE kodu denir. Oyuncunun NACE kodu aslında dublörün NACE kodudur. Fakat uygulamada o sette o kişi genellikle sigortalı 4 A'lı şekilde çalışır. Oyunculardan farklı olarak. Arada bir eser sözleşmesi yoktur. Dublörün her işçi gibi bir sosyal sigortası olması gerekir.
Hollywood'la ülkemizi kıyaslarsak şimdi birinci soruda sendika var. Tüm haklarınız güven altında. Bir kere dublör şunu biliyor. Kaza geçirsem bile sendika benim arkamda. Ya da herhangi bir hak kaybına uğrasam yapım şirketi tarafından sendika benim arkamda. Bu bizim ülkemize henüz oturmuş bir şey değil. Yetenek olarak değil. Yeteneği kastetmiyorum. Sadece sistem olarak çok ciddi bir fark var aramızda.
Maalesef ülkemizde doğru düzgün aksiyon çekilmediği için o yüzden de ilerleyemiyor kadınlar zaten, böyle bir sıkıntımız var. Bütün aksiyonlarda erkekler için yaratılmış aksiyon sanki. Erkeklere devam. <laughs> Kadınlara çıtır işte aksiyon çıkarsa, <laughs> yazılırsa, senaristlerimiz yazarsa.
Aslında ana oyuncularımızın bazı sahnelerinde beraber oynadığımız, hatta yan yana oturup şakalaştığımız olaylar da oluyor. Ama bazılarında da yanına bile gidemediğimiz de oluyor. Çünkü kaprisli oluyorlar, kendini çok beğenmiş oluyorlar. Ama bazı oyuncular da var. Hiç seni küçümsemeyerek çok başıma geldi. Bazı oyunculardan çay bile getiren bile oldu yani.
Niye o gözüküyor da niye ben gözükmüyorum diye bir rahatsızlık vermiyor. Çünkü eminim kendimden. Çünkü bu işi biliyorum ve tehlikeli olan kısmı ben yapıyorum. Bazı oyuncular zaten bunu tanıtıyor. Yani yanında çalıştığı aksiyon oyuncuları gösteriyor, saygılarını da gösteriyorlar. Ama bazı oyunculardan aldığımız enerjiden biz neyin doğru olup olmadığını anlıyoruz. O zaman kırılıyoruz. Biz size desteğe geliyoruz. Yani biz sizin rolünüzün daha temiz ve iyi olması için orada bulunuyoruz. Biz sizin joker kartınızız.
Şartlar bizi hep arka planda bıraktırıyor. Biz stuntlar olarak hiçbir zaman görünmeyeceğiz ekranlarda. Hiçbir zaman böyle bir bravo sesi ya da efsanesin Emrah gelmeyeceğinden çok eminiz. Benim asıl hedefim oyuncu olmaktı. Hala da öyle. Çok değil ya. Çok değil. Cidden çok değil. Ya böyle işte küçük bir sahnemiz olsa ya da küçük bir karakterimiz olsa. Benim bu işe girecek olan gençlere tavsiyem çok profesyonel eğitim almaları lazım.
İçinizde bir adrenalin tutkusu varsa durmayın, girin, kendinize bir tane stunt okulu bulun ve girin. Disiplinli olun, çalışkan olun, antrenmanlarınızı yapın, bedeninize bakın, sağlıklı olun, kendiniz olun ve güçlü olun. Hem tehlikenin göbek adıyım, hem eğitmenim, hem sanatçıyım, hem oyuncuyum, hem de tehlikeli sahnelere çıkan o kadın benim.